Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika sesimi yükselteceğim. Sesim daha iyi gelsin size. Arkadaşlar bugün yorumlarınıza bakacağım. Bu son attığım videom flash şifreleme ve kaldırma yüzde yüz gerçek ama genel gerçekten gerçek. Bakın hepsi aynı şekilde yapacak. YouTube'dan başkalarına bakın. Hepsi aynı yapacak. Bugün sizlerle beraber bu son attığım, hatta göstereyim size de şöyle. Bu flash şifrelemeden yorumlarını yorumları cevaplayacağım yazmışım. Bunu hemen okumaya başlıyorum. Demiş ki Enes Yılmaz, Furkan tam istediğim şeydi. Bu artık flash'ımızı gizli foto, foto ve videolarımızı saklayabileceğim. Teşekkürler. Yani yardımcı olabildiysem bana ne mutlu. Size yardımcı olmak benim için onur. İstediğinizi yazın yorumlarınıza, okuyacağım. Devam edelim. Furkan videonuzu, videonun fotosuna başka bir resimler koy. Video bir daha yine mi koyamam. Fotoğrafını çekmem lazım. Çekmeye de etmiyorum. Bunu geçiyorum. Furkan bir de Brawl Stars'taki elmas hileleri yapamıyorum. Onu da el at başka. Yani öyle bir şey yoktur Brawl Stars'ta. Olsa da ben bilmiyorum. YouTube'dan baktım zaten var mı diye. O öbür videomda baktım zaten yorumuna. Öbür videolarıma da atmıştım aynısını. Baktım böyle bir şey yok. Tüm ne varsa yaptım. Hiçbir şey desteklemiyor elmas hilesi. Sırf hile yapmak için. Hile yapınca da hesabınız bug'a girebilir. O yüzden yapmayın. Siz de yapmayın. Yes, yeni video. Sağ ol. Yeni video attım. Aynen Furkan abi, kanalımızın ismi yanlış bir ya yanlış ya bir el at. Yanlış olduğunun sebebini söylüyorum. Arkadaşlar kanalıma normal kralın I'yı koymasam görünmüyor kanalım. Yani görünmeyince de sinirleniyorum. Ben de arasına i koyuyorum. I koyuyorum. Değiştiremem. Böyle durmasını dursun daha iyi olur. Furkan abi G T A San Andreas hilelerini göster abi. Tamam abi. <laughs> Tamam abim. Göstereyim ben size. Furkan Kral. Böyle mi istiyorsunuz? Denerim ben ya. Böyle yaparım. Sizi kıramam. Şöyle bir kalp atayım ben. Şuna da atayım. Furkan abi bilgisayarı Bozmam bozma. Bozulursa bilmiyorum, format atarım. Devamını istiyorsanız bir like artı ne yazmışlar? Artı bir. Artı bir. Kalp kalp. Furkan abi bir kalp at. Atayım abim. Dört yanım. Kaan ne yapıyorsun la? İyiyim abi sen. İyiyim. Ciğer. Ciğer. Çünkü işimizi unuttum galiba. Dünkü işimizi unuttum. Ne işi yorumlara yazın çabuk, merak ettim ben bunu. Furkan abi kanal ismini yanlış. Abi aynen yanlış. O dediğin gibi şunu yapacağım ben. Furkan Kralı. Bunu da böyle yapmış. Or Okan abi Minecraft nasıl yüklenir bilgisayar. Onu ben bir dakika hemen şöyle görüntümü büyüteyim. Ben benim bilgisayarımda Java var. Destekliyor. Yaptım. Her şeyini bilgisayarın Windows etkinleştirdim. Her şeyini yaptım. Windows etkinleştirmeyi videosunu çekmeyi unuttum. Bir daha da nasıl yapacağımı bilmiyorum. Fotoğrafını bulup herhalde öyle yaparım. İstiyorsanız yaparım. Ben bir şekilde bulur yaparım. Minecraft videosu çekerim ama oyuna giremem. Açılmıyor oyun. Ben Java'yı Minecraft desteklediği için benim bilgisayarımda Java'yı destekliyor ama izin vermiyor Minecraft'a açılmasına. Oyun açılmıyor. Açıyor gibi görünüyor ama açılmıyor. Minecraft indirimini göstereyim ama oyununu gösteremem. Nasıl yüklendiğini göstereceğim. Bu konuda kesinim. Bir, bir iki gün sonra gösteririm. Furkan Kral değil. He değil sanınca farklı anladım. Değil şey herhalde kral isim. Tamam anladım ben onu. Yaparız da bir şekilde. Onu hallederiz. Şunu yapacağım. Nerede? Şunu kesinlikle yaparım ben. Kesinlikle. Eğer böyle yorumların daha çok yazıp okunmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Cevaplayacağım yazdığınız şeyleri böyle videoda. Görüşmek üzere. Kanalımıza, kanalıma hatta bir dakika. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bir daha söylüyorum. Kanalımız gitgide büyümesini istiyorum. Siz de bizim benim aileme katılırsanız sizle beraber aile olup zaten bazılarınız aile <laughs> sülaleden yorumlara hep sülale.
Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atıp atmayı unutmayın. Eğer Rabia ile kendi videonun gelmesini istiyorsanız kanalımız yirmi beş abone olunca gelecek. Hadi bak. Bu videoda bir on beş yirmi iki like gelsin. yirmi iki like. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.